Güney Kürdistan'daki gelişmeleri, Kürt siyasi partilerinin tutumunu, özellikle Türk devletinin saldırıları neticesinde yaşanan tahribat ve büyük yıkım ve kırımı Sayın Ahmed Karamus, K N K Eş Genel Eş Başkanı ile konuşacağız. Sayın Karamus merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Selam, saygılar.
Ee, kısa süre önce de oradaydınız. Ondan kısa bir müddet önce de e, uzun bir Amerikan gezisi yapmıştınız. Bölgenin nabzını da çok iyi tutuyorsunuz. Birçok Kürt siyasi partisiyle de iletişiminiz var, ilişkiniz var, birlikte hareket ediyorsunuz. Bu bağlamda görüşlerinizi almak istiyorum. Korkunçla bir yıkım var Güney Kürdistan'da. Yani e, çok az sayıda insan da bu yıkımı dile getiriyor. Basın, haber e, kanallarının büyük bir çoğunluğu kör ve sağır bu gelişmelere. Başur basınında da dahil buna. İşte derlemeler var. bin yetmiş altı hava saldırısı ve en az yedi yüz iki sivil katledilmiş durumda. Siz oradaydınız, bu yıkıma dönük, Türk devletinin bu saldırılarına dönük orada gerçekten ne konuşuluyor? Çünkü e, korkunç bir yıkım. Yani köylerde boşaltılmak isteniyor. yüz altmış dokuzu boşaltılmış, altı yüz ikisinin de boşaltılması için yoğun bir e, baskı var ve ne yazık ki K D P'de bunlara e, sessiz ve hatta e, destekçi konumunda. Nedir durum orada, siz neler gördünüz?
Ee, teşekkür ederim Sayın Işık. Ee, normalde ben Türkçe konuşmamam gerekirdi. Ee, güya bu e, durumu değerlendirirken e, ve daha değişik konularda düşüncelerimi öne sürürken e, o açıdan Türkçe konuşmam gerekirdi. Fakat e, sizler e, benim için çok saygın ve değerli bir aydın insan olduğu için e, sizinle bu e, sizinle bu programı Türkçe e, yapıyorum. Evet, doğrudur. Yani aslında biraz önce değindiğiniz ve bahsettiğiniz saldırılar bu sadece saldırı mahiyetinde kalmıyor, bir işgal hareketidir. Yani Güney Kürdistan'ı e, topyekun, özellikle topyekun e, dediğim e, hali e, Behdinan bölgesi e, ve bütün e, Behdinan bölgesi alanında kalan bölgeleri, yani Şengal, Kerkük, Musul e, ve e, Soran ve Bradosta e, alanlarına kadar bu bölgeleri ilk etapta değerlendiriyorum ve bu kapsamda olacaktır. Evet, Türkiye E, sadece bu dönemde bu tür saldırılar ve işgal hareketi e, başlatmamış. Yani yıllarca, yıllarca e, bu tür saldırılar ve benzeri e, zaman zaman operasyonlar ve operasyonlara isim vererek e, başlatmış. Fakat e, bugüne kadar e, yapılan bütün saldırı, operasyon ve işgal girişimleri e, e, orada bulunan e, özgürlük savaşçıları, e, gerillaların direnişi, kahramanca e, direnmek ve savaşmaya karşı e, tutunamadılar. E, e, zaman zaman girip çıkabildiler. Fakat özellikle e, son birkaç aydan beri fiili bir işgal hareketi başlatmış. Bu işgal hareketi e, diğer hareketlerden çok çok farklı bir amacı var. Bu sadece işte ben ulusal, kendi ulusal e, e, sınırlarımı güvenlik içerisinde e, almam gerekir ve güya e, zira işte e, ben bir terör hareketine karşı bu tür operasyonları ve, ve tehlikeleri azaltmak için yapmak istiyorum dese de, fakat bu hiçbir şekilde Türkiye'nin amacı, hedefleri, stratejiyi burada e, gizleyemiyor.
Evet.
Çünkü e, e, Erdoğan defalarca, defalarca e, hem e, kendi sınırlarını e, normal ve istediği misak-ı milli sınırlarına ulaşmak için ve bölgedeki var olan durumunu e, kontrol işgal e, etmek amacıyla bunu e, ne e, Türkiye'nin kamuoyuna ne de dünya kamuoyuna e, gizli bir şekilde e, ve gizleyemiyor. Bunu açık olarak da söylüyor. E, tabii ki e, bu işgal hareketi işte terörizmle mücadele bahanesiyle yapmak istiyor.
Evet.
E, bu bir yanı. E, öteki yanı şu, şu ana kadar ki e, e, işte e, tek başına e, ve işte başka bir ülkenin sınırlarını aşarak iş işgal e, etmek isterken e, tabii ki gerek Orta Doğu'da gerek uluslararası alanda bir takım tepkilere yol açmıştı. Özellikle Arap ülkelerinin e, tepkileri e, bu yöndeydi. Fakat e, bu e, işte e, mevcut olan iktidar, ya Türkiye'deki mevcut olan iktidar, yani A K P, M H P faşizan bloku, bir de bir de e, işte bir e, Hakan Fidan e, e, figürün e, konsepti, yani topyekun bir savaşın başlatılması. Tabii ki biz savaşın niteliğine ve bütün süreçlerine baktığımızda e, çok farklı bir tablo e, ortaya çıkıyor ve bu farklı tablo esasında ırkçı ve tekçil Türk-İslam sentezi, pan-Türkizm zihniyeti açık bir şekilde ortaya çıkıyor. E, ki bence bu son e, e, konseptin mimarı e, herhalde herkes bu konuda hemfikir, bu Hakan Fidan konseptidir.
Peki.
Ve zaten Hakan Fidan bir devşirme politikacı ve eski istihbaratçı, istihbarat MİT müsteşarı.
Peki.
Bu bir anlamıyla. Şimdi bir de başka bir farklı bir durum ortaya çıktı. O durumda Irak Federal Hükümeti ile ortak bir bir antlaşma ve imzaladı. Bu bahsedilen on dört Mart iki bin yirmi dörtte imzalanan antlaşma e, ki bu sadece işte Irak Federal Hükümeti'nin belli bir kısmı, bir de maalesef üzülerek üzülerek bunu şunu ifade etmesi istiyorum. Bu Güney Kürdistan'ın büyük ölçüde büyük ölçüde mevcut olan hükümeti ve K D P güçleri de bu ittifakın içerisinde.
Tam burada şunu sormama müsaade eder misiniz?
Dolayısıyla
Yani e, Türk Devleti'nin amacı belli, işgal. Evet, Irak hükümeti de bu işin içerisinde ve ne yazık ki K D P de bunun içinde e, bir şekilde bu işgal saldırılarına destek verir. E, bu tür konuları gündeme getirdiğimizde de farklı yorumlayan birçok Kürt çevresi var. E, sanki özellikle e, Kürtleri karşı karşıya getirme çabası gibi bir durum içerisinde olduğumuzu ileri sürenler de var. Haksız bir yaklaşım, onu söyleyeyim ama siz oradaydınız, birçok çevreyle görüştünüz, Kürt, diğer Kürt siyasi partileriyle de görüştünüz. Bilmiyorum K D P ile görüşebildiniz mi ama sonuçta diğer Kürt partileri bu gelişmeye ilişkin ne söylüyor, ne düşünüyorlar, tutumları ne? Çünkü onlardan da açıklamalar dışında çok ciddi farklı bir yaklaşım görülmedi şimdiye kadar. Onların tutumu nedir, nasıl değerlendirmek gerekir? Diğerlerinin tutumu Güney Kürdistanlı partiler açısından diyorum elbette.
Sayın Işık, e, durumu değerlendirirken ve ortaya çıkan tablo e, e, dehşet verici bir şey. Yani e, yani e, olayı şu şekilde değerlendirirsem herhalde yanlış olmaz. E, Kürdistan'ın bütün kazanımlarını hedef alıyor. Tabii ki e, baş e, özellikle Güney Kürdistan'ı ziyaret ettiğimiz ilk e, sefer olmuyor. Daha önceki yıllarda da e, defalarca Güney Kürdistan'ı e, bir heyet olarak gidip e, bütün partileri e, e, partilerle görüştük. E, e, ve e, her dönemde e, biz K D P ile de görüşmek istedik e, ki orada bütün bütün koşullarımızın ve Türkiye Cumhuriyeti, özellikle Türk işgalci devletinin e, amaçları, hedeflerini ve stratejisini anlatmak için ve gerçekten de bu bahsettiğimiz bir e, bir terör örgütüyle karşı karşıya veyahut da ortadan kaldırma değil de bütün Kürt kazanımlarını ortadan kaldırma e, amacını taşıyan amacını ve bunu kendileriyle düşüncelerimizi, kuşkularımızı e, ben e, e, paylaşmak için K D P ile de bu konuyu görüşmek istedik. Maalesef e, K D P şu ana kadar defalarca başvuru yapmamıza rağmen, görüşmek istediğimizi e, iletmemize rağmen K D P bu konuda çok ısrarlı bir şekilde bizimle görüşemeyeceklerini ve hatta e, bir ölçüde de bir ulusal e, e, işte bir ulusal kurumun e, kurumun e, e, görüşme veyahut da misyonunu e, taşıyan e, K N K olarak E, muhatap almadıklarını belirtiyor. Yani e, ben şu şurada çok kısa bir e, şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bizi bir ulusal kurumu ve ulusal kurumunu e, e, çıkarlarını e, savunan ve en ön planda tutan ve bu amaçla mücadele eden Kürdistan e, e, yani K N K olarak e, e, bunu e, muhatap almayarak fakat e, işte bütün Türkiye'den gelen bir memurdan bilmem en e, üst düzeye kadar e, muhatap alıp görüşüyor, konuşuyor. Dolayısıyla, dolayısıyla yani bu bir üzüntümü veyahut da işte e, e, bunu belirtmek istiyorum. Aslında bir e, Kürtlük adına yola çıkan gerek bir parti veyahut da bir hükümet e, bir ulusal kurumuna karşı bu şekilde davranmaması gerekirdi. Çünkü bizim ortak amaçlarımız ve ortak e, e, hedeflerimiz ve herkesin burada ortak çıkar, yani Kürdistan dört parçanın çıkarları en önde tutmamız ve bu şekilde hareket etmemiz ve davranmamız gerekir. Fakat onlar bu şekilde davranmıyor. E, bu tabii ki biz e, bu son e, ziyaretimizi bütün Kürdistani partilerle ve diğer e, e, etnik gruplarla da görüştük. Ee, sizin bahsettiğiniz ve dosyanızda geçen işte saldırılar, işgal etme, e, tabiatı, e, bilmem bütün e, bölgedeki dağ hiçbir şekilde bir şekilde gözetmeksizin yakıp yıkıyor. Bahçeleri, bağları, bahçeleri bunları yakıyor. Köyleri, köyleri boş, boşaltıyor. E, köyleri insansız hale getiriyor. Ki zaten Türkiye bu konuda onların çok e, e, geçmişleri bu yönde çok acı acı e, e, durumlar e, mevcut. Özellikle Kuzey Kürdistan'da dört beş bin e, köyü yakıp yıktı, boşalttı ve harabaya dönüştü, dönüştürdü. Bugün Güney Kürdistan'da aynı şeyi yapıyor. Biz bu durumları e, işte bütün Kürdistani partilerle de paylaştık, konuştuk ve e, hissettiğimiz e, yani özellikle işgal e, girişimleri ve Kürt kazanımlarının ortadan kaldırılması açısından herkes bu konuda e, belli bir tavıra ve belli bir tutuma sahip ve onlar da bütün istisnasız istisna bütün partiler, yani K D P ile görüşmediğimiz için onların düşüncelerini ve bu şeylerini ifade etmek istemiyorum. E fakat diğer kalan bütün partiler bu konuda tutumları ve tavırları kesinlikle bu bir işgal hareketidir. Güney Kürdistan'daki kazanımları ve mevcut olan statüyü, ki bu Irak'ın, Irak Federal Devleti'nin anayasasında mevcut olan bir hak, ki bu hakta yıllarca Peşmerge ve Güney e, Kürdistan halkı korkunç ve büyük bedeller vererek kazanılan bir statü ve bu statünün ortadan kaldırılma amacını taşıyan işgal hareketi olarak herkes bu konuda e, aynı fikirleri taşıyor. Fakat fakat her ne alametse bu konuda e, sadece e, gördüğümüz, yani özellikle işgale karşı halktan, aydın ve yurtsever insanlardan korkunç bir tepki vardı. E, halkta var olan
Özellikle halkın tutumunu sormak istiyorum ama çok kısa. Ee, şey açsın.
ama halk halk
Şunu sorayım, e, partiler somut olarak ne yapmayı düşünüyor? Ondan sonra da halkın tutumunu elbette önemli vermekte, söylemekte yarar var. Siz o konudaki izlenimlerinizi anlatın lütfen.
ben şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle e, sivil halkın, orada bulunan Kürdistan halkı, aydınları ve belli yurtsever kesimlerin tutumu, tavrı e, mevcut olan siyasi partilerin e, tutumlarından daha radikal bir e, e, şekilde kendini hissettiriyor. Evet, e, mevcut olan Kürdistan'ı partilerde ve örgütlerde ve kurumlarda bu konuda çok net ve açık bir şekilde işte bir işgal hareketidir ve işgali kabul etmeyeceklerini Ama bu e, tutum, tavır, e, e, bu pratik bir e, bir sonuç ortaya çıkmıyor. İşte genel bu konuda gerek Goran Hareketi olsun, gerek Yekiti İçtiman olsun, gerek Irak Kürdistan Kürdistan Komünist Partisi olsun ve Zahmetkeşan olsun, e, bir sürü Tevgera Azadi e, partileri bu konuda e, düşünceleri, e, tutumları ve tavırları çok net ve açık bir şekilde biz e, işgale karşı direneceğiz.
Evet.
E, bu fakat bu yeterli midir? Sadece bir söylem e, düzeyinde kalması bizce bu e, yeterli değildir. Tabii ki bu
Peki tam bu arada ben somut olarak o zaman şunu sorayım. Bu işgal saldırıları karşısında konuştuğunuz diğer kesimlerle birlikte gerçekten dört parça Kürdistan'ı da kapsayan bir geniş birliktelik kurmak mümkün mü? En azından işgal karşıtı somut bir hedef üzerinde bir birlikteliği yaşama geçirmek mümkün mü? Bunun için neler yaptınız ya da bu tartışmalar yaşandı mı? Hangi düzeyde e, bu tartışmalar yaşandı?
Evet Sayın Işık, biz bu konuda bu hani sadece söylem düzeyinde veyahut da bir açıklama düzeyinde kalmaması için Kürdistan Ulusal Kongresi olarak biz somut bir projemiz vardır, somut önerilerimiz vardır. İşte biz özellikle bu somut öneri ve somut projemiz belki hatırlarsınız geçen sene bugün gibi Lozan'da, Lozan'da bir Lozan'ın yüzüncü yıl antlaşmasına karşı bir konferans ve bu aslında sadece bir konferans değil, bir işte Kürdistani bir konferanstı. Çok geniş kapsamlı ve çok örgüt, parti, kurum, şahsiyetler katılmıştı. Biz bunu bir Kürdistani konferans olarak değerlendirdik ve orada çıkan tabloyu, çünkü biz e, bugünkü mevcut olan ve içinde bulunduğumuz durumu e, geçen sene biz bunu çok açık ve daha geniş bir şekilde değerlendirdik ve beklenen tehlikeler ve korkular bu olduğunu, Kürtlerin kazanımları, hani orada çok net ve açık bir analiz yapmıştık ve bir öngörü yapmıştık ve maalesef yaptığımız öngörü bugün teke tek gerçekleştiriyor ve orada bir karar çıktı. Biz en Tez elden bir e, ulusal konferansı düzeltmek istiyoruz.
Evet.
Ve şu anda işte Kürt halkının e, birlikteliği, e, işgale karşı kazanılan e, statü ve kazanılan mevzileri korumak için mutlak anlamda bir ulusal birlik e, e, hareketi veyahut da e, ulusal birliği sağlayan bir e, konferansa e, gitmek istiyoruz. Şu anda e, biz çok yoğun ve aktif bir şekilde bu konferansın hazırlıklarını yapıyoruz. Tabii ki bu konferansın e, hazırlıkları yaparken işte mevcut olan bölgedeki mevcut olan durumunu da gözüne alıyoruz.
Yürütüyorsunuz.
Özellikle özellikle ki bu sadece Türkiye'ye yönelik olan, ya Türkiye bu e, e, konseptin içinde değil, aynı zamanda Irak'ın, Irak e, federal hükümetinin ve belli bazı kesimleri de e, Türkiye ile işbirliği yapıyor. Ve bu işbirliği yaparken işte bu sadece bir e, Kürt cephesinde bir e, K D P e, e, kalmıyor. Aynı zamanda işte Irak hükümetinin belli bir kesimi de e, bu e, bu e, e, işgal girişimlere ve kapsamının içindedir.
Evet.
Dolayısıyla dolayısıyla bu konferans hem ulusal hem de uluslararası alanda e, ele alınacak e, bir sürü konular vardır ve biz özellikle şunu söylemek istiyoruz. E, Irak hükümeti tamamıyla tamamıyla e, e, uluslararası yasalar, yani Türkiye'nin işgal girişimleri ve işgal ve aslında girişim değil, yani belli bir e, bölgeyi işgal etmiş durumda. E, Irak'ın sessizliği ve burada izlediği politika kesinlikle kesinlikle Kürtler tarafından kabul edilmiyor ve edilmeyecektir.
Evet. Ve buna buna karşı bir e, ulusal konferans lazım.
Çünkü bu bütün buna karşı tabii ki Kürtlerin,
Son bir dakikamız, zamanımız da daralıyor lütfen. E, son sözlerinizi almak istiyoruz. Buyurun Sayın Karamus.
evet, şimdi işte gerçek anlamda Türkiye'nin amacı sadece ve sadece Güney Kürdistan'ın kazanımları ve e, statüsü değil. Aynı zamanda eğer bunu gerçekleştirebilirse, gerçekleştirebilirse ve uluslararası alanda da e, siyasal konjonktürde el verirse, yani ikinci aşama e, Güney Kürdistan, Rojava, Rojava Kürdistan kazanımları ve işgal etme planıdır.
Peki.
Ve bunlar biz bir sürü bir şiarla ortaya çıkmıştır. yüz yıl Lozan Konferansı ve Lozan Antlaşması'nın üzerinde geçti. Biz ikinci bir Lozan Antlaşması'nı kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz ve buna karşı da direneceğiz.
Ve peki.
Mevcut olan durum ve öyle belli ki, öyle görünüyor ki bu ikinci e, Lozan e, Antlaşması ve Kürtlerin topyekun imha edilmesi, e, Kürdistan'ı işgal etmesi, kazanılan mevzi ve statünün ortadan kaldırılmasıdır. Bu amaçla bizim çağrımız özellikle Kürdistan Ulusal Kongre'nin Kongre'nin çağrısıdır.
Peki.
Bu e, denildiği gibi ve manipüle edildiği gibi sadece bir P K K hareketine karşı değil, bütün dört parça Kürdistan'ın kazanımlarına ve işgal edilmesine e, yönelik bir harekettir.
Karşıdır.
Dolayısıyla, dolayısıyla ve tez elden bütün Kürdistanlı parti ve kurumlar e, bir, e, e, bir an önce bir araya gelip bu işgal hareketine karşı tutum, tavır vermeli, bu yönde adım atmalıdır.
Ortak tutum almalıdır diyorsunuz.
Bu herkesin görevidir, herkesin sorumluluğudur ve bu dönemde herkes buna sahip çıkmalıdır, işgale karşı e, tavır göstermelidir.
Peki. Peki. Çok teşekkürler Sayın Ahmed Karamus. Zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.